İdman Pisti programına hoş geldiniz. Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 6. yarış gününde 6 koşulu yarış programında saatler 15.30'u gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Yine İzmir Şirinyer Hipodromu'nda ve gece ise Amerika Birleşik Devletleri Keeneland Hipodromu'nda yarış heyecanı tüm hızıyla devam edecek. İstanbul'da birinci koşuda 4 yaşlı 11 Arap safkanı 1400 metre mesafede kum pistte start alacaklar ve idman pisti programımızda bu koşuda ilk sırayı 1 numaralı Gazevan isimli safkan alacak. 1 numaralı Gazevan Musa Özçelik'le 22 Nisan sabahı 640.3 ve son 426 rahat bir galop yaptı. Aprantisi Mustafa Manav'la koşuya katılacak 4 yaşındaki Kırkısrak son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Son yarışından ikinci olarak ayrılan 4 numaralı Nurlu Taç 23 Nisan sabahı Engin Tokçalar'la 428.7 ve son 214 rahat kısa bir sprint yaptı. Deniz Yıldız'la start alıyor. 5 numaralı Nur Yüzlüm Hakan Gökçe ile 21 Nisan sabahı iç pistte 800'ü 1.01.2 ve son 429.7 rahat turvakar bir galop yaptı. Aprantisi Ramazan Arslan'la koşuya katılıyor ve son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 6 numaralı Yaban Güvercini içteki safkandı. İç pistte çalıştı Ayhan Öztürk idaresinde 22 Nisan sabahı 641.8 ve son 400'ü 27.4 rahat oldu. Gökhan Kocakaya ile start alıyor. 7 numaralı Hayal Dünyası Kenan Varol Akalın'la 22 Nisan sabahı iç pistte. Bu yarış için yapmış olduğu 800'ü 54.4 ve son 400'ü 27.4 rahat galobuyla ekranlarınıza geliyor. Vahdettin Kaplan'la start alacak olan bu safkan son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 9 numaralı Kafkas Filizi Engin Tokçalar'la 22 Nisan sabahı 640.3 ve son 427 rahat bir galop yaptı. Son katıldığı yarışında tabela dışında kalan bu safkan Gökhan Yıldız'la start alacak. Değerli yarışseverler, ikinci koşuyla birlikte beşli ganyan başlayacak ve bu koşuda görüntülerimize 1 numaralı Abbas Yolcu isimli tay gelecek. Abbas Yolcu son katıldığı iki yarışını da arka arkaya kazanma başarısı gösterdi. Akın Sözen'le 22 Nisan sabahı iç pistte 638.5 son 400'ü 25 rahat bir galop yaptı. İlk kez çim pistte start alacak ve Akın Sözen'le koşuya katılıyor.
3 numaralı Cougar iç pistte Gökhan Kocakaya ile 21 Nisan sabahı 800'ü 49.3 ve son 424 rahat bir galop yaptı. Yarış yaşamındaki 5 startını da kum pistte kazandı Cougar. Çim pistte ilk kez start alıyor ve Gökhan Kocakaya ile koşuya katılacak. 4 numaralı Çelebi Cihan dışta Junior Pan'la birlikte çalıştı. Hacı Koca Kaplan idaresinde 21 Nisan sabahı 636 son 423.8 rahat oldu. Çelebi Cihan bu yıl katıldığı ilk yarışını da kazanmıştı ve 3'te 3 yaptı. Halis Karataş da koşuya katılıyor. 5 numaralı Dayım Benim Ümit Yayla ile 21 Nisan sabahı 849.2 ve son 423.8 rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor. Son startında ikinci olarak ayrılmıştı ve bu yarışında kapalı gözlük aksesuarı ile koşacak, kulaklık aksesuarı çıkartıldı. 6 numaralı Forever Here Hacı Demir'le 21 Nisan sabahı iç pistte 849.2 ve son 424.5 rahat bir galop yaptı. Uğur Polat'la koşuya katılıyor ve geçtiğimiz ay katıldığı son yarışından ikinci olarak ayrıldı. 8 numaralı Kinova Bahattin Akbulut'la 22 Nisan sabahı iç pistte 635.5 son 422.8 rahat bir galop yaptı. Bu yıl 4 kez start aldı, 3'ünü kazanırken bir kez ikincilik elde etti ve çim pistte ilk kez start alıyor. Özcan Yıldırım'la koşuya katılacak. 9 numaralı Red Angel Nazım Çanakçıoğlu ile 22 Nisan sabahı iç pistte 636.7 ve son 424 rahat bir galop yaptı. Son katıldığı yarışını kazandı bu safkan. Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor ve ilk kez çim pistte start alacak. 10 numaralı Rocketman Aydın Demirkıran'la 22 Nisan sabahı 636.5 son 423.8 rahat bir galop yaptı. Bu yarışında kulaklık aksesuarı çıkartıldı bu safkandan. Selim Kaya ile start alacak ve son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Saatler 16.30'u gösterdiğinde 3. koşuyla birlikte dörtlü ganyan başlayacak değerli yarışseverler ve bu koşuda 3 numaralı Mazaka isimli safkan ekranlarımıza geliyor. Dıştaki safkandı Mazaka. İç pistte Fahrettin Gezici ile 22 Nisan sabahı 637.4 ve son 400'ü 25 rahat bir galop yaptı. Ahmet Çelik'le koşuya katılıyor. Son yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 4 numaralı Real Power Musa Özçelik'le 22 Nisan sabahı iç pistte 849.8 ve son 424.5 rahat bir galop yaptı. Geçtiğimiz hafta start aldığı son koşusunda tabela dışında kalmıştı. Uğur Polat'la bu koşuya katılıyor. 6 numaralı Canis Majoris Uğur Ovat idaresinde 22 Nisan sabahı 849.8 ve son 425.5 rahat bir galop yaptı. Özcan Yıldırım'la start alacak olan bu safkanda son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Son katıldığı yarışından ikinci olarak ayrılan 7 numaralı Ironclad Mehmet Emin Fidan Ağaç'ta 21 Nisan sabahı iç pistte 1003.4 ve son 425.6 rahat bir galop yaptı. Gökhan Kocakaya ile start alıyor.
8 numaralı Redenter ortadaki safkandı. İç pistte Vehbi Kantarmacı ile 22 Nisan sabahı 637.3 ve son 424.8 rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor. Son startında tabela dışında kaldı. 9 numaralı Turkish Attack iç pistte çalıştı. Dışta Vefakar'la birlikte Musa Özçelik idaresinde 22 Nisan sabahı iç pistte 1000'i 5.5 son 425 rahat bir galop yaptı. Turkish Attack son katıldığı startında tabela dışında kalmıştı. Deniz Yıldız da koşuya katılıyor. 10 numaralı Koşan Efe ise iç pistte Adem Aslan da 22 Nisan sabahı 640.3 ve son 425.3 rahat bir galop yaptı. Adem Aslan'la start alıyor. Son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. Bu yıl katıldığı 3 yarışında da tabela içerisinde kendine yer bulamayan 11 numaralı Hard Rap Muharrem Aydın'la 21 Nisan sabahı iç pistte 638 son 425 rahat bir galop yaptı. Gökhan Yıldız'la start alıyor. 12 numaralı Rosil içteki Al Safkan'dı. İç pistte çalıştı. 637 son 424 rahat oldu. Rosil Ramazan Arslan'la koşuya katılıyor. 2 ay önce start aldığı son koşusunda ilk 4 dereceye giremedi. 13 numaralı Victory Sun Sermet Altındağ ile 20 Nisan sabahı 1002 son 425.3 rahat bir galop yaptı. Son startından 3. olarak ayrılmıştı. Burak Averbak'la start alıyor. 14 numaralı Vigascoin İsmail Gülbudak'la 22 Nisan sabahı 636 son 423.5 rahat bir galop yaptı. Metin Hamedi ile start alacak olan bu safkanda bu yılki ilk yarışında tabela dışında kaldı. İlk 4 dereceye giremedi. Saatler 17'yi gösterdiğinde 4. koşuyla birlikte üçlü ganyan başlayacak ve bu koşuda görüntülerimize son katıldığı yarışını 3. olarak tamamlayan 1 numaralı Erbabam isimli safkan gelecek. 23 Nisan sabahı iç pistte Mehmet Yıldırım idaresinde 427.5 son 213.5 rahat kısa bir sprint yaptı. Özcan Yıldırım'la start alıyor 1 numaralı Erbabam. 3 numaralı Biçer ekranlara geliyor. Hakan Gökçe ile 22 Nisan sabahı 643.6 ve son 428 rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor. Son startında ilk 4 dereceye giremedi. Bu yıl katıldığı 3 yarışında da tabela dışında kalan 4 numaralı Devkaya ekranlara geliyor. Yusuf Arslan Pençe ile 22 Nisan sabahı iç pistte 641.5 son 427.5 rahat bir galop yaptı. Metin Hamedi ile koşuya katılıyor. 5 numaralı Mercanlı Mehmet Sav idaresinde 21 Nisan sabahı iç pistte 856 son 427.5 rahat bir galop yaptı. Ahmet Çelik'le start alacak. Bu yıl iki kez koştu ve katıldığı iki yarışında da ilk 4 dereceye giremedi.
6 numaralı Mohaç 1022 günlük aranın ardından piste çıkacak. Son katıldığı çim pistteki yarışını kazanmıştı. Mohaç Osman Koparan idaresinde 22 Nisan sabahı 642.8 ve son 428.3 rahat bir galop yaptı. Bu safkan aprantisi Ramazan Arslan'la koşuya katılıyor ve 5. koşu Tali Çalbatur koşusu saatler 17.30'u gösterdiğinde başlayacak. Grup 3 dişilere ait bir mücadele 1600 metre mesafede çim pistte gerçekleşecek koşuda 1 numaralı Eli Girl isimli safkan ekranlarımıza geliyor. Serdar Yılmaz idaresinde 22 Nisan sabahı iç pistte 636.3 ve son 424 rahat bir galop yaptı. 172 günlük aranın ardından start alacak ve bu yarışında Dilba aksesuarı çıkartıldı. Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. 2 numaralı Çaçkova Sermet Altındağ ile 22 Nisan sabahı iç pistte 636.2 ve son 423.8 rahat bir galop yaptı. Bu yılki ilk startını da kazandı. Son iki yarışını arka arkaya kazanan Çaçkova Halis Karataş'la koşuya katılıyor. 4 numaralı Sweet Brew Ramazan Arslan'la 20 Nisan sabahı 1001 son 424 rahat bir galop yaptı. 149 günlük aranın ardından start alacak olan bu safkan son katıldığı yarışını kazandı. Ahmet Çelik'le start alıyor. 5 numaralı Amarelis Gökhan Gökçe ile 22 Nisan sabahı iç pistte 637.4 ve son 424 rahat bir galop yaptı. Gökhan Gökçe ile koşuya katılıyor. Son yarışında Halis Karataş'la start almıştı. Sentetik kum pistte koşudan ikinci olarak ayrıldı. 6 numaralı Bici Bici 214 günlük aranın ardından piste çıkacak. Yasin Demirkıran'la 22 Nisan sabahı iç pistte 638.3 ve son 425 rahat bir galop yaptı. Özcan Yıldırım'la start alıyor. 7 numaralı Diamond Flame ekranlara geliyor. Furkan Yüksel idaresinde 21 Nisan sabahı 800'ü 50.3 ve son 424 rahat bir galop yaptı. Furkan Yüksel'le koşuya katılıyor. Bu yıl katıldığı iki yarışını da arka arkaya üçüncülükler yaparak tamamladı. 8 numaralı Fini Bektaş Sav'la 21 Nisan sabahı 848.2 ve son 424 rahat bir galop yaptı. Gökhan Yıldız'la koşuya katılacak olan bu safkan son katıldığı yarışını ikinci olarak tamamladı. 9 numaralı Gasperini Hakan Yıldız'la 22 Nisan sabahı 636 son 423.5 rahat bir galop yaptı. Uğur Polat'la koşuya katılıyor. Bu yıl 4 kez start aldı. 2 kez ikinci, 2 kez de üçüncülük elde etti. Yarış aşamında 2 kez koşan ve katıldığı iki yarışında da tabela dışında kalan 10 numaralı Kara Kutu ekranlara geliyor. 23 Nisan sabahı iç pistte 637.5 son 424.8 ve son 200'ü 12.5 rahat sprint yaptı. Selçuk Akbulat'la start alacak.
Ve 12 numaralı Wakanda Akın Coşkan idaresinde 23 Nisan sabahı 639.5, son 425.5 ve son 200'ü 12 rahat sprint yaptı. Akın Sözen'le start alacak ve önden giriş yaptırılacak bu safkana yarışta. Bu yıl iki kez koştu, bir kez kazandı. Son startından da ikinci olarak ayrıldı. Değerli yarışseverler, saatler 18'i gösterdiğinde 6. koşu koşulacak ve bu koşuda görüntülerimize yarış yaşamındaki ilk startını alacak olan 2 numaralı Dark Chocolate isimli safkan geliyor. Arafettin Aydın'la 20 Nisan sabahı 800'ü 49.8 ve son 400'ü 24.5 rahat bir galop yaptı. Dark Guardian'la anneden kardeş Dark Chocolate aprantisi Burak Averbak'la koşuya katılacak. 3 numaralı Ela Kız içteki safkandı. İç pistte çalıştı. 636.3 ve son 424 rahat bir galop yaptı. 22 Nisan sabahı Hayrettin Baş idaresinde Gökhan Yıldız'la koşuya katılıyor. Yarış aşamındaki ilk startında ilk 4 dereceye giremedi. 4 numaralı İmroz Mahmut Boyacı ile 20 Nisan sabahı 1003.2 ve son 425 rahat bir galop yaptı. Furkan Yüksel'le start alacak olan bu safkanda 2 hafta önce katıldığı yarış aşamındaki ilk startında ilk 4 dereceye giremedi. 5 numaralı İpsiz Kız ekranlara geliyor. İç pistte Zekeriya Dar idaresinde 21 Nisan sabahı 851.7 ve son 425.5 rahat bir galop yaptı. Halis Karataş'la start alacak olan bu tay yarış yaşamındaki ilk startında koşudan 3. olarak ayrıldı. 6 numaralı Kara Turna iç pistte çalıştı. Mehmet Emin Aydoğdu idaresinde 22 Nisan sabahı 637 son 424 rahat oldu. Özcan Yıldırım'la koşuya katılıyor. 7 numaralı Leyluşi ekranlara geliyor. Ümit Yayla ile 21 Nisan sabahı 850 son 424.7 rahat bir galop yaptı. Aprantisi Ramazan Arslan'la 67 günlük aranın ardından start alacak. Yarış yaşamındaki ilk startında ilk 4 dereceye giremedi. 8 numaralı Miss Nilay Görkem Güney ile 22 Nisan sabahı 637.6 ve son 425 rahat bir galop yaptı ve Ahmet Çelik'le koşuya katılıyor. Geçtiğimiz ayki son katıldığı yarışında ilk 4 dereceye giremedi. 10 numaralı Piyanist'in Kızı iç pistte Acı Altunbaş idaresinde 22 Nisan sabahı 636.8 ve son 424 rahat bir galop yaptı. Mehmet Kaya ile koşuya katılıyor. Geçtiğimiz ay yarış yaşamındaki ilk startında ilk 4 dereceye giremedi. 11 numaralı Pullavers'a Saadettin Boyraz'la 20 Nisan sabahı 1002 son 424.6 rahat bir galop yaptı. İki kez koştu ve ilk katıldığı iki yarışında da tabela dışında kaldı bu safkan Saadettin Boyraz'la start alacak.
13 numaralı Story Moment Akın Sözen'le 22 Nisan sabahı 634,5 son 423 rahat bir galop yaptı. Akın Sözen'le koşuya katılıyor ve yarış yaşamındaki ilk startını alacak bu safkan. Değerli yarışseverler, İstanbul Veliefendi Hipodromu'nda 6. yarış gününde 6 koşulu yarış programında saatler 15.30'u gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak ve İzmir Şirinyer Hipodromu'nda ise yine 6 koşulu yarış programında saatler 19'u gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlayacak. Gece ise Amerika Birleşik Devletleri Keeneland Hipodromu'nda 7 koşulu yarış programında saatler 21.12'yi gösterdiğinde birinci koşuyla birlikte yedili ganyan ve yedili plase başlarken saatler 21.45'i gösterdiğinde ikinci koşuyla birlikte altılı ganyan başlamış olacak. İdman pisti programımızın burada sonuna geldik. Tüm yarışseverlerimize iyi seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşçakalın.